A bir pozitif tam sayı ve 3A artı 4 tek sayı ise aşağıdakilerden hangisi daima çifttir? Şimdi 3A artı 4 tek bir sayıymış. 4'e baktığımızda 4 burada çift bir sayı. Sonucumuzun tek olabilmesi için 3A'nın çift bir sayı olması lazım. Yani A'mızı buradan tek bir sayı olarak bulduk. Şıklara şimdi sırasıyla baktığımız zaman A kare yani tek sayının karesi artı 3. Tek sayının karesi tek yapmakta, artı 3'ten burası bu toplam çift gelmekte. Çift sayı bölü 4. Şimdi bu çift olabilir ama daima çift diyemeyiz buna. Çünkü bu bölümün tam sayı olup olmadığını bilmiyoruz. Bu yüzden A'yı daima çift olarak alamayız. B şıkkına baktığımız zaman 3 yani tek sayının tek kuvveti 3 üzeri A. Bu tek yapmakta. Tek sayıdan eksi 2 yani çift bir sayıyı çıkartmış. Tek eksi çiftten bunun sonucunu tek olarak buluruz. Bu yüzden B'yi de alamıyoruz. C şıkkına baktığımız zaman A yani tek bir sayımız artı 5 yani tek bir sayımız tek tek toplamdan bunun sonucunu daima çift olarak buluruz. Bu yüzden doğru cevap C şıkkı.